Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Baki Alan. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar, köpeklerimiz yine görevin başındalar. Büyük başlar burada açıkta kalıyorlar. Evet, büyük başları burada açıkta koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hayvanlar burada kapıda yatıyorlar. Hayvanlar burada açıkta kalıyorlar. İçeri koymuyoruz. Köyden dışarıda. Bu yavru danalar, buzağları içeri koyuyorduk. Şimdi annelerini falan da ayırdık. Hayvanlar hep burada açıktalar. Burada yatıyorlar. Şu yan tarafta yoncada yatıyorlar. Burada. Yani bu yolun kenarında falan yatıyorlar. Köpekler de burada. Pusat. Arkadaşlar burada sabaha kadar hayvanları bekliyorlar. Pusat'a bir iki gün önce ayı bu altta hemen yoncaya geliyor. Şu alt tarafta. Şu alt tarafta. Orada bir yonca var. Yeşil yonca. Şöyle yapalım. Oraya geliyor. Yani hayvanlara zarar vermez. Yani leş ayısı değil, ot ayısı. Yani otlayan bir hayvan. Yani köpekler de saldırıyor. Pusat da dün baktım gitmiş. Ayağından böyle ufaktan böyle sekmesi var. Gel oğlum gel. Gel gitme gel. Dün saat 11'di. Abimle buradaydık. Uyandık, balak orada havlıyor. Gittik. Bir tane ayı, iki tane yavru yanında balağı vardı. Yani köpek sürekli saldırmaya geçiyor. Çünkü hayvanlar burada dışarıda olduğundan dolayı hayvanlara zarar vereceğini zannediyor. Pusat gel oğlum. Arkadaşlar Pusat sürekli aşağıya gözlüyor. O yonca bayağı büyük, bir 10 dönüm kadar var. Yanları da tel örgüyle çevrili olduğundan dolayı hayvanlar giremiyor büyük başlar filan. O yüzden yeşil kaldığından dolayı ayı da sürekli oraya geliyor. Bakın köpekler burada hazır bekliyorlar. Akşam köye geldi. Yemeklerini falan verdim. Yallağını falan güzel yediler. Hayvanların başında burada bekliyor hayvanlar. Buralarda açık. Burada yatıyorlar. Biraz şu yukarıda. Pusat. Yapamam oğlum gel. Arkadaşlar Pusat direkt lambayı aldım, yanına geldim. Aşağıya gitmemi bekliyor. Peşime gelsin diye direkt. Yapamam oğlum. Pişt. Kim o?
Arkadaşlar uzun zamandır video atmamamın sebebi biliyorsunuz köpeklerimizi Kurban Bayramı'ndan bir hafta sonra falan zehirlediler. Yani ondan ben de tamamen böyle köpekten soğudum. Yani paşayla gümüşü. Bunların yeri farklı ama onların da yeri bende farklıydı. Yani ondan biraz onlardan dolayı biraz da iş güç bayağı yoğundu. Ama genellikle yine işten güçten de fırsat bulup iyi kötü video atabiliyorduk. Ama köpekler biraz öyle olması moralimi bozdu. Yani hayvanlar suçsuz yere hayvanları zehirlediler. Sat. Arkadaşlar hayvanlar karanlık olduğundan dolayı burada otluyorlar. Valla sen burada kal, tamam mı oğlum? Yatın burada. Bunlar da burada arkadaşlar. Otlayan var. Yatanlar. Sabah 5 gibi, 4.30-5 gibi harekete geçiyorlar. Gümüş de arkadaşlar köyde küçük başları koyduğumuz yer biraz sapada kalıyor. Ayı şuraya geldiğinden dolayı, yani şu ileriye doğru geldiğinden dolayı köyde yani şurada bizim hayvanlar koyduğumuz yer küçük başları biraz ıssız kaldığından dolayı gümüşü oraya bağlıyorum. Yani açık oldu mu buraya geliyor. Buraya alıştı. Bunların da gece gece derdine bak. İşte bunlar da geceleyin birbirlerine dövüşüyorlar. Hayvanlar hep buralarda yatıyorlar. Yukarıda da var. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.